Efendim, şu anda dünya tarihinin şekillendiği çok önemli bir noktadasınız. Burası birçoğunuzun da bildiği, çoğu yarışmacılarda böyle 250 milyonluk falan bir sorudur bu. Veni vidi vici sözünü kim nerede söyledi diye sorarlar. Nerede söylemiş? Veni vidi vici sözü nedir? Onu anlatacağım. Roma İmparatoru Julius Caesar, o ünlü Sezar. Bütün Roma imparatorlarına Sezar denir ama sendemi brütüs diyen Roma İmparatoru Julius Caesar milattan önce 47 yılında burada Anadolu'da ilk defa Zela'da, yani Zile'de, tam şu bölgede Pontus Kralı 2. Farnas'la çok önemli bir savaş yapar. Savaşın detaylarını anlattığımız zaman kendinizi bir gladyatör filminin içerisinde hissedersiniz. Çok fazla detaya girmeden onu anlatacağım. Sezar 52 yaşındadır. Mısır İskenderiye'de Kleopatra'ya aşıktır, 21 yaşındaki. Artık savaş yapmak istemez. Ve der ki ben artık bir dünya imparatoruyum. 60 tane ülkeyi kendime bağladım. Ama Roma Senatosu'ndan ilk demokratik senatolardan biridir. Bir komutanı kalkar der ki sen nasıl dünya imparatorusun? Anatolia'da, Anadolu'da, Zela'da Pontus Kralı Farnas senin kuryelerinin kafasını kesip gönderiyor der. Roma'ya her zaman zaten Pontuslar başlarına bela olmuştur. Bir sürü savaşlar yapmışlardır. Mecburen bir prestij meselesi olur. Sevgilisini bırakır Sezar ve Zela'ya, Anadolu'ya gelir. İlk önce Suriye'ye gelir. Bir lejyon oradan asker alır. Yani toplam 4 lejyon, 36 bin askerle Amasya yakınlarında, bizim Zile çıkışında 8 kilometre çıkışta bir bölgede Pontus Kralı Farnas'la, genç bir komutan olan Farnas'la karşılaşırlar. O Scotius tepesine, Altı Ağaç tepesine çıkar. Diğeri Yünlü tepesine çıkar. Yaklaşık 80 bin asker küçücük bir alanda 6 saat savaş yaparlar. Öyle bir savaş yaparlar ki adeta ortalık kol bacak tarlasına döner, kan gölüne döner. Sezar çok paniklemiştir. Çünkü genç bir komutandır. Işık tepeye doğru tüm askeri ritüelleri, savaş ritüellerinin ters. Sezar askeri dehasıyla, o birazdan müzede göreceksiniz. Tırpanlı, yanları kılıçlı atlı arabalar var. Onların binlercesini Farnas'ın askerlerinin üzerine sürer ve savaşı kazanır. Askerlerinin yarısı ölmüştür. Bir o kadarı da yaralıdır ama tam buraya gelir. Şu anda bulunduğumuz bölgede tarihin en kısa ve veciz mektubunu bir kurye ile Roma'ya gönderir. Mektupta sadece 3 kelime yazar. Der ki Veni, Vidi, Vici. Yani geldim, gördüm, yendim. Savaş çok kolay oldu der. Aslında hiç kolay olmamıştır. Ama Sezar prestijini korumuştur. Dolayısıyla son savaşından birisidir.
Gelir Zela'yı kaleye geçer. Kalede çeşitli efsane. Biz bu kadar detay nereden biliyoruz? 2000 yıl önce, 2000 küsür yıl önceki bir savaşın Sezar'ın yanında bir tane Hirtius diye bir komutanı vardır, teğmeni. O da Sezar'ın bütün anılarını tuvalete gitse not alır. O kitap oldu şimdi Hirtius kitabı British Museum'da. O kitabı okuduğunuz zaman Zela Savaşı'nı o kadar güzel anlatıyor ki İtalyanlar zaten film yaptılar. Tabii çizgi filmler yaptılar. Dolayısıyla burası çok önemli bir kenttir. Kaleye